İyi ki doğdun Asya. İyi ki doğdun.
Asya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Yavaş annem, yavaş yavaş.
Asya.
Semih, sen şunu tut da sen bir daha bir dayak o bir daha üflesin.
Anne. Bak sen benim sıra.
Hadi üfle aşkım.
İyi ki doğdun babacığım.
Getir bir de bebeklerin yanında üflesin.
Anneciğim bekle.
Buraya koy Semih. Buraya koy aşkım. Hadi bebeklerle beraber üfle Asya.
Hadi. Kızım sen de olsun geriden çek.
Geldim. Geldim çekelim.
Hadi üfle kızım.
İyi ki doğdun Asya.
Hani biraz oynama.
Bak mum yanarken oynayalım hadi. Hadi oyun.
Hadi.
Üflüyoruz şimdi hadi. Bir, iki, üf.
Alkış.